Merhaba arkadaşlar, bugün yeni torba seçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Tık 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 tık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Toybox açacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman başlayalım.
Bak ikinci yer çıkacak.
Bilmiyorum.
Nasıl? Ben bunu tutuyorum da.
Bir tanesini ver bakalım bana.
Bunu.
Tamam, bunu aldım.
Bunu
Bakalım ne çıkacak.
Hadi ben de tutayım.
Sakız. Al. Bakalım. O. Böyle koyuyoruz içine. Resim çıkıyor böyle. Buyurun. Diğer kutumuzu ver. Nerede? Ver hadi. Açalım bakalım ne çıkacak bundan. Yine sakızımız. Bu neymiş? Bakalım dur. Bu fotoğraf albümü galiba. Böyle bulmaca gibi bir şey çıkıyor. Diğer kutumuzu ver. Bunu açalım. Dur bakalım. Sen mi oynayacaksın? Bulmaca çıktı burada da. Oo bak ne çıktı. Dur Zehra, ne çıktı bak. Müzik aleti çıktı burada. Evet arkadaşlar, bakın bu müzik çalıyor böyle. Arkasını çıkarmadık galiba, ondan mı? Evet arkadaşlar. Bunu böyle açınca müzik çalıyor. Arkadaşlar beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.